Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıradan asansör oynayacağız Roblox'ta. Hadi başlayalım. Burada da arkadaşlarım var. Yani Gürkan, Gürkan'ın abisi ve Gürkan da merhaba diyor. Hadi gelin gidelim. Arkadaşlar bu asansör şey, oyunun iki bin on dokuzdaki güncelleme gelmeden önceki hali. Eskiler her zaman daha iyidir arkadaşlar ya. Ondan ya eski asansör de güzel, yenisi, yenisi de güzeldir. Ben eskiyi sevdiğim için eski. Ondan sonra arkadaşlar yenisine gireriz. Hadi girelim. Evet. Gelir gelmez e, Speedrun dört vardı arkadaşlar. O o sanırım. Evet, Speedrun dört. Asansörde de iskelet var. Merhaba. Son ben Speedrun dörtte çok iyiyim arkadaşlar. Speedrun dört. Öyle biliyorum ben. Doğruysa ismi. Doğru söylediysem. Oyunda çok iyiyimdir. Bu oyunda da çok iyiyim. Derken öldük. Hop. Ya arkadaşlar. Şöyle oynayayım. Ya düştük. Hop. Hop. Ne içiyorsun kardeşim? Hop. Ya. Hop. Ya. Arkadaşlar. Hadi. Aa, doğru bitmiş. Ve böyle bir arkadaşımız var. Güzelmiş kıyafeti. Bir dakika, yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Evet, kara delik. Arkadaşlar ne oluyor? Kaçalım biz. Ne oluyor? İskelet git. Git. Oh tabii bir şey olmadı. Asansör de tasarımı güzelmiş arkadaşlar, beğendim. Evet, asansör açıldı. Aa, bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Bundan kaçıyoruz diye hatırlıyorum. Evet, bundan kaçıyoruz. Yani kaçmamıza gerek yok da ölüyorduk.
Adam yedi. Ne oluyor arkadaşlar? Oha lan. Trollüyorlar bile arkadaşlar şu anda. Lan hayır. Ölmeyeceğim. Yapma. Bu arada adamı hiç tanımıyorum bunun içindeki. Oh tamam. Çok şükür çıktık. İçindeki adamı bile tanımıyorum ama bana troll yapıyor işte. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız arkadaşlar like atın, abone olun, yorum yapınız. Daha fazla video istiyorsanız böyle oyunlardan arkadaşlar. Ne oluyor? Adam üzerimize kustu arkadaşlar. Haha. Ama ayıp oldu şimdi yaptığına. Hah tamam, çıktı kusma. Evet arkadaşlar bekliyoruz. İskele şöyle, iskeleti şöyle yapsak, ittirsek. Burada kalsam başına bir şey gelmesin. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor arkadaşlar? Dinozor mu geliyor? Şöyle bakalım. Hayır. İskeleti bırak. İskelet gitti arkadaşlar. İskeleti kaçırdı. İntikamımızı alacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar süre doldu. Doldu.
Well, well, what have we here? Some Robloxians, huh? Oh, I'm really scared. So you're the ones they're talking about, ha ha! Let's spin the wheel and decide your fate.
Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar.
What's your fate?
Diyor ki çark var e,
Who knows? Ooh, that's a good one. Let's do it!
arkadaşlar çark var sanırım, çark çevriliyor diyor sanırım. Gürkan. İntikamımı alacağım Gürkan'dan. Bekle. İntikam, Gürkan'ın intikamını alacağım. Ne oluyor oğlum?
Gürkan'ın intikamını alacağız arkadaşlar. dört, üç, iki, bir, sıfır. Ne oluyor? Hatırladım bunu arkadaşlar. Hayaletli Otel. Vay be, eskiden çok oynardık arkadaşlar. üç kişi kaldık. Gürkan ne yapıyorsun? Gürkan kafamı çıkıyor arkadaşlar. Evet. Ne oluyor arkadaşlar? Şöyle bakalım. Lan dışarı çıktık. Ha. Yanlış asansöre bindik. Ya da başka asansöre. Gürkan da hayatı sorgulamadan dans ediyor. Bekleyelim. Açılmak üzere. Açıldı. Bakalım. Yıl patlayacak yarışmasına hoş geldiniz. üç yarışmacı. Yemek yarışması. Hazır, başla. Ye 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 ye. Oha. Arkadaşlar kazanmaya çalışıyorum. Kazanamıyorum. Ya yarışmayı kazanan kim? Bu. Arkadaşlar Gürkan'ın abisi. Gürkan'a yemek vermemişler arkadaşlar. Gürkan şu anda çok sinirli. Boş ver Gürkan, sana başka sefere alırsın. Evet Gürkan haklısın bu arada. bir ve sıfır. Yeah. Bu ne? Aa, bunun eskiden oyunu vardı arkadaşlar. Arabayla gidiyordun. Ve keklisi oyunu da vardı. Kek yapıyordun. O zaman biz de gidelim. Yehu. Düştük. Arkadaşlar düştük. Beni yiyeceksin. Hoppa. Ya gidemiyoruz. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Allah'tan daha çok süremiz var. Hop. Hadi takipçilerim için. Hoppa. Evet. İşte bu. Bu ne? İnşallah düşündüğüm şey değildir arkadaşlar.
Düşündüğüm şeymiş. Ay, Gürkan da olamaz diyor arkadaşlar. Nasıl? Gürkan diyor ki atlamasaydın keşke. Nereden bilebildik, ben başka yere gideceğimi sandım. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Gürkan diyor ki babasından uçtuk. Evet, yeni nasıl karakterimiz arkadaşlar? Çok güzel oldu bence. Ne oluyor? Aa! Arkadaşlar biliyorum da söyleyeyim mi? Yok arkadaşlar, siz görün. Bunlar öldü. Ben de reset atayım. Arkadaşlar kan. Birisi öldü. Jason arkadaşlar, Jason. Jason geliyor. Bir dakika hızlıca gideyim. Lan dur bekle. Arkadaşlar Jason. Vay Jason. Vay be, Jason'mış arkadaşlar. Biliyordum da söylemeyeyim size. Çünkü sürprizi bozulur o zaman. Ne oluyor? Arkadaşlar. üç, iki, bir, sıfır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Yılbaşı. Güzel. Severiz. Ne oluyor arkadaşlar? Noel Baba. O arkadaşlar adam oraya nasıl gitti? Evet. E ne oluyor bu kadar mı? O zaman dans. Edebiliyorsak edelim. O zaman dans. Hop. Hop. Bu kadar mı? Ne oldu? Bir şey geçti sanırım. Evet, ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. O ne lan? Tövbe bismillah. O zaman dans edelim arkadaşlar. Biraz dans molası. Işık geri geldi. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Çok saçma. Bence.
Açılsın asansörümüz. Arkadaşlar siz bir şey anladınız mı? Ben hiçbir şey anlamadım yani. Çok saçmaydı bence arkadaşlar. Ve açıldı. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor?
If you are hearing this right now, it seems that the elevator has broke. Please remain calm and stay away from the back wall. The elevator will be back in service shortly.
Şunu şuraya alalım. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Gürkan'ın abisi. Hayır. Bekle. Uçuyoruz. Bakalım ne satılıyormuş. Eşyalar. Alalım bunu. Neymiş arkadaşlar? Yemek. Voleybol topu değil mi o? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar ne oluyor? Beni al beni. Lütfen beni de alın. Beni de alın lütfen. Hiçbir şey anlamıyorum. Ya beni de almıyorlar ki. Pokemon savaşları, alev makinesi, kasırga, alev makinesi, kasırga. Bu kadar mı? Neyse biz de yemeğimizi yiyelim. Harika iş yaptınız dedi sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar az kaldı asansör açılmasına. Sıfır. Aa kedi çok tatlı. Dans ediyor ama müziği gelmiyor, çok kötü.
Diyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hiçbir şey yoktu. Ondan canın sıkılmasın diye hamburger var. Alalım. Yiyelim. Hamburgerdeki hamur ha, arkadaşlar lan gitti. Ee, Sünger Bob'taki hamburgerin fotoğrafını koymuşlar da yine ışık gitti ya, çok kötü. Ne oluyor arkadaşlar? Niye tek ben kaldım? Niye? Ne oluyor? Kaçamıyoruz. Hayır. Asansör altı düşecek sanırım arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Allah arkadaş arkadaşlar. Evet, hadi. Açıldı. Arkadaşlar niye asansörün altı çöktü? Neden tek ben vardım orada? Kafamda deri sorular. Gürkan da, e, Gürkan da adam da kavga ediyor arkadaşlar. Bakalım ne var? Gidelim. Işıklar gitti. Heh, geri geldi arkadaşlar. Gitti. Geri geldi. E, burada hiçbir şey yok. Bakalım. Işık gitti. Ne oluyor arkadaşlar? Bir şey geliyor. Ne oluyor? Yaratık vardı. Slender varmış. Bu neymiş? Ee, tamam arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Yenilmiyor bir de şu anda. Az kaldı. Bakalım. U F O. U F O kardeş ne yaptın? Başım dönüyor arkadaşlar. Allah. Allah. Arkadaşlar ne oluyor? Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Muz. Muz dansı. Evet, muzlar dans ediyor. Muzlar. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olun, like atın. Hoşça kalın.